Merhaba arkadaşlar, evime, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün Ramazan'ın ikinci günü. İkinci günün menüsünü de ben sizlere şöyle yapmış olarak çekeceğim çünkü ben yemeği koyarken temizlik de yaptım. Süpürge de açtım. Onun için sesten, gürültüden çekim yapamadım. Şöyle sizlere yemeğimi göstereyim arkadaşlar. Parça etli taze fasulye var bugün iftar yemeğinde arkadaşlar, bakın. Şöyle etlerinde. Önce etini pişirdim. Körpecikli fasulye. Bol etli taze fasulye var. Bir tane de kavanoz domates koydum içine. Çok da buharından yaklaştırmak istemiyorum ama harika bir taze fasulye yaptım. Bakın çok güzel görülüyor. Lezzetli de olacak inşallah. Burada da arkadaşlar sarımsağını ve de salatalığını rendeledim. Şöyle hazır. Hemen üstüne yoğurdunu, ayranını koyduktan sonra cacık olacak. Bir pakette makarna yapacağım arkadaşlar. Bilmiyorum artık tatlı bugün daha henüz şeyde tatlı yok planda, programda, ama belki bir tatlı yapabilirim. Bilmiyorum, belki de yapmam. Bugünkü çünkü iftarlıkları yedikten sonra arkadaşlar hemen doyuyor insan, kalıyor geriye, ziyan oluyor. Onun için çok yemek yapmıyorum ben oruçta. Bakın arkadaşlar yine de göstereyim yeni yeleğimi. Bunu da yeni ördüm bu sene. Bu sene çok yelek ördüm arkadaşlar. dört beş tane ördüm. Şöyle renkli renkli olsun dedim. Böyle bir ipi de değerlendireyim istedim. Şöyle hırka gibi. Hava biraz bugün soğuk, serin. Arkadaşlar benim bugünkü yemeğim böyle. İftar yemeği ama Zeliş sen kamerayı açtın. Yemekleri yaptın. Ama bize ne yapacaksın derseniz şimdi arkadaşlar balkonda benim çiçeklerim kuruyanlar, dökülenler, böyle aşağıya sarkanlar, onları temizleyeceğim. Dedim ki kamerayı açmışken hep beraber bakalım. Bakın arkadaşlar benim şeyim de açtı. Orkide beyaz beyaz çok güzel açtı. Hem yemekleri yaptım hem de temizlik yaptım. Bugünkü iftar menümüz böyle arkadaşlar. Dediğim gibi ben oruçta çok ağır yemekler yapmıyorum. Çok yemek de yapmıyorum açıkçası. Az yapıyorum çünkü çok yenmiyor. O yüzden bugünkü menümüzde her zaman olduğu gibi hafif şöyle başımı gözümü sarıp yemeğimi yaptım, temizliğimi yaptım. Şimdi de arkadaşlar balkonu yıkamadım. Balkonun önce çiçekleri temizleyeceğim. Ondan sonra balkonu yıkayacağız. Bir bakalım arkadaşlar balkonda neler var. Gelip geçelim balkonumuza gidelim. Şöyle televizyonumuz da burada açık. Sizlere arkadaşlar balkona getireyim. Şöyle.
Bakın arkadaşlar, iki tane kılıcımız. Şöyle dipleri koskocaman oldu. Evet, bakın. Orkide çok güzel açtı. Çok güzel açıyor arkadaşlar. Sonra bu çiçeklerimden var. Şundan var. Bu da defne dalı arkadaşlar. Ben bunu ormandan şey yapmıştım. E, kopartmıştım. Arkadaşlara da vermiştim. Onun için şu arkadaşlar nedir bu? Bunun adını unuttum ben. Bilmiyorum şu anda ama bunun kurularını şöyle altta da gazete serdim. Bakın arkadaşlar, bu çok şey böyle hemen çıkıyor. Kaktüs var. Bunlar böyle. Çok çiçeğimiz olmasa da birazcık var arkadaşlar. Şöyle yere mi koysam ne yapsam bilemedim. Ama şimdi buralar yıkanacağı için arkadaşlar ben şu çiçeği temizleyeceğim. Bakın aralarına bakın. Bakın. Bunlar kurumuş. Böyle. Bunları döktüğümüz zaman kendine geliyor arkadaşlar. Şimdi bunlar kopacak. Bunları ne yapayım? Ne yapayım? Bir saksı alıp bakın. Şöyle hemen kırılıyor. Çok narin ve çok kırılgan. Bunları arkadaşlar hemen böyle e, tekrar dibine dikeceğim. Şimdi bunların hepsi saç püskülü gibi, hepsi kurumuş buradan. Bakın şuradan şöyle kurumuş. Hepsini muhtemelen şöyle diplerinden bakın. Şimdi inecek bunlar. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel ama işte bunu da yeri güzel olursa müsait yere. Ben şimdi arkadaşlar bunun dibini temizleyeceğim. Bakın. Çok güzel bir şekilde. Hah, bunlar da çıkmış bakın. Aha da kaldı saksı. Tek başına. Bir tane bir şey bulmam lazım. Onunla deliklerini açacağım, bir güzel dikeceğim arkadaşlar. Şöyle çiçeklere bakın. Çok güzel değil mi? Hele şu orkide harika görünüyor. Bakın arkadaşlar. Parkında şeyi kesildi ağaçları. Şöyle kuş bakışı size aşağıda parkı göstereyim. Park da var aşağıda.
Balkon büyük ama işte çiçeklerin uğraşmak gerekiyor. Ben bunları şimdi temizleyeyim. Çok güzel bir şekilde temizleyeceğim arkadaşlar. Biraz durdurayım, dikeyim çiçekleri. Şöyle indirdiğim gibi kaldı saksı kupkuru. Bunları temizleyeceğim, ayıklayacağım. Şimdi buraya dikeceğim. Azıcık durdurayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben çiçeklerimi diktim. Kuruyanları da, burası çok güneş gördüğü için arkadaşlar çok yanıyor. Çok güzel oldu. Bakın size göstereyim. Temizledim de altlarını. Bakın bu saksıyı sıfırlamıştım içine. Çok çabuk büyüyor arkadaşlar bu. Sizin de eminim vardır. Buraları aşağıya akıyor. Şöyle şeylerini de temizledim. Tahtalarını sildim. Bakın bunun içine tekrar diktim. Onun içine diktim. Çöpleri de yerde. Şimdi birazdan bu çöpleri kaldıracağım arkadaşlar. Burada da meyve şeylerimiz var. Şöyle kasaları. Onları da kaldıracağım. Şu balkonu komple bir şimdi yıkayacağım arkadaşlar. Yıkama işi olacağı için kamerayı da tabii ki şey yapamayacağım. Bu çölü çöpü kaldırdıktan sonra açarsam ben tek başınayım. Hortumdan su sıçrar, ıslanır, dökülür. Allah korusun telefonum kırılır, bozulur arkadaşlar. Onun için bakın dört yapla, üç yapraklı. Dört yapraklı nereden çıktı? Bizim arkadaş hep dört yapraklı yonca arar. O da aklımda kalmış diplerinde. Yonca da bitmiş. Gerçekten bakım istiyor bunlar. Ben çok bakamıyorum açıkçası. Kayınpederim gene ilgileniyor. Çok güzel çiçeklerimiz var. Şu teli de alayım buradan. Şu aşağıdan oradan doğru çölü çöpü toplayıp bir güzel çamaşır suyuyla bir şekilde yıkayacağız arkadaşlar. Bunları sildim ama ben şimdi bunlara su da tutacağım. Şimdi sadece öylesine tozunu aldım. E, altında da zaten şeyi var. Poşeti var. Yukarıdan aşağı pırıl pırıl bir güzel yıkayacağım arkadaşlar. İşte oruçta e, yemek işi az olunca böyle ev işleri de yapıyoruz zaman zaman. Sizler de yapıyorsunuzdur eminim. Ama işte benim bu çiçeklerim arkadaşlar. Bu şuna şey ne deniyor? Aloe, aloe vera mı? Şöyle arkadaşlar çiçeği var. Ben buna şöyle küpeli, bilmiyorum adını. Ama bu bana alerji yaptı. Ben bir tane sokakta bunun dikeni battı bana. Bu çiçeğin gerçekten dikkat edin. Eğer alerjiniz varsa bu çiçeğin uzağından bile, yakınından uzağından geçmeyin. Eğer dalar batarsa size Allah korusun beni şişirdim, nefes alamadım. Bütün vücudum kızardı. Onun için ben bundan uzak duruyorum. Ona dokunamıyorum. Eğer bu çiçek kurursa, bir şeye ihtiyacı olsa kesinlikle elimi süremem. Onun için şöyle kameramda, mutfağımda yemeğime bakarak arkadaşlar kapatalım.
Evet, benim tencere bakın arkadaşlar. Kapağını atıyor. Fasulye harika oldu. Şöyle bir alttan son bir kez daha karıştırayım. Mis gibi de kokuyor. Dediğim gibi çorba var. İki çeşit çorbam var arkadaşlar. İşte iki çeşit çorba şansına oldu. Ben e, tarhana çorbası yaptım. Ama e, aşağısına da yoğurt çorbası yaptığım için biraz fazla yaptım. İki eve böldüğüm için iki çeşit de çorbam var. Cacık var. Sonra da iftariyelikleri masayı hazırlarım. Neyse arkadaşlar, videom çok uzun olmasın. İnşallah izlersiniz Ramazan'da. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar. İftarlarınızı güzel açtıktan sonra Allah hepinizin orucunu, e, niyetlerini kabul etsin. Siz de evde her ne varsa ne yiyorsanız hepinize afiyet olsun. Yapanların ellerine emeğine sağlık. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Çünkü sesim fazla çıkartmıyorum. Bizim yan tarafta biraz bebeği olan komşumuzun herhalde sesler geliyor. Bebek mi ağlıyor ne oluyorsa. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın. Görüşmek üzere.